Hatırlıyorum. İlk başladığında Ütopya ben de izlemeye başladım. Ve dedim ki bu Semih ne itici çocuk ya. Ay dedim ne kadar gıcık.
Hı hı.
Arda Bey falan vardı. Semih Fransa Fransa diye çok konuşmaya başlamıştı. İşte ben Fransa'dayken. Abi işte ben böyle düşünüyorum çünkü ben bir müddet yurt dışında yaşadım biliyorsun.
Bambaşka
Ben işte farklı farklı ev arkadaşlarım oldu benim her milletten falan gibi cümleler kuruyordu Semih. Daha yarışmaya girmiş, içeridekileri tanımıyor.
Hı hı.
Bunları konuşuyor. Hatta Arda Bey de demiş ki oğlum sen ne ayaksın sürekli Fransa Fransa diyorsun. Bu tür muhabbetler olmuştu. Çok itici geldi bana Semih.
Hı hı.
Ve sinir oldum. Anneme falan da söyledim ne itici bir yarışmacı diye. Aradan iki üç hafta geçti. Tokat mevzusu falan oldu değil mi? Ondan sonra oldu. Yine izliyorum. Tabii mağdur. Mağdur Semih, mağdur Semih. Ve ben dedim ki anne dedim ya ben bu çocuğu hiç sevmezdim ama sevimli gelmeye başladı gözüme dedim.
İşte ya.
Birden nasıl bir algı yarattıysa ondan sonra daha detaylı izledim. Daha detaylı izledim. Baktım karşıda çok düzgün insanlar var. O düzgün insanlara yapılan çok yanlış hareketler var. Mantıklı bakınca şöyle gerçekten kulağımı verip dinleyince ve gö- gözlemleyince dedim ki yok yani bu adam oynuyor ya.